Yeni aldığınız ürün bozuk mu çıktı? Sinir bozucu değil mi? Gelin haklarınız neymiş bakalım. Şöyle bir düşünün. Murat yeni telefonunu aldı, kutusunu açtı ve kamera çalışmıyor. İşte bu duruma ayıplı mal diyoruz. Ve aslında oldukça yaygın bir sorun. Murat hemen mağazaya geri gidiyor. Ama işler hiç de umduğu gibi gitmiyor. Klasik bir durum. Tüketici iade ya da değişim istiyor, satıcıysa servis diyor. Hatta diyorlar ki ürün açılmış, prosedür gereği servise gitmesi lazım. Tanıdık geldi mi? Peki o servise göndermeyi kabul etmek zorunda mısınız gerçekten? İşte en önemli soru bu. Cevap kocaman bir hayır. O söyledikleri prosedür yasal bir zorunluluk değil. Çünkü kanuna göre seçim hakkı satıcının değil, tamamen sizin elinizde. Güç sizde yani. Hatta kanun size tam dört tane harika seçenek sunuyor. Nedir bunlar? bir. Paranızı son kuruşuna kadar geri alabilirsiniz. Sözleşmeden cayma hakkınız var. iki. Ürünün yepyeni sıfır bir tanesiyle değiştirilmesini talep edebilirsiniz. üç. Ürün kalsın ama fiyatından düşün diyebilirsiniz. Ayıbı oranında bir indirim yani. Ve son olarak isterseniz ücretsiz onarım da bir seçenek. Tüm masraflar onlara ait. Özetle olay bu kadar basit. Seçim sizin. Satıcı sizi tek bir yola itemez. Murat artık bunu biliyor. Servis şart değil, ben paramı geri istiyorum diyebilir. İşte bu bilgi bütün dengeyi değiştiriyor. Satıcının prosedürü değil, sizin yasal hakkınız geçerli. Bu neden mi önemli? Çünkü sıfır bir ürün için aylarca servis beklemek zorunda değilsiniz. Unutmayın, ayıplı bir ürünle karşılaştığınızda seçimi siz yaparsınız. Haklarınızı bilin.